Samsung Tab A9, Samsung'un tablet serisindeki en son yeniliklerle donatılmış bir modeldir. Bu tablet, uygun fiyatı ve geliştirilmiş performans özellikleriyle hem eğitim hem de eğlence amaçlı kullanımlar için idealdir. Geniş ekranı, artırılmış depolama kapasitesi ve gelişmiş kamera özellikleriyle dikkat çeker. Ancak bazı kullanıcılar için pil ömrü ve ses kalitesi gibi bazı eleştiriler de bulunmaktadır. Pozitif yorumlar. Galaxy Tab A9, Samsung kalitesini daha erişilebilir fiyatlarla sunar. Bu da özellikle bütçe dostu tablet arayan eğitim kurumları ve aileler için idealdir. Bu tablet, günlük görevler ve hatta daha yoğun uygulamalar için yeterli performans sunuyor. Güçlü işlemci ve genişletilmiş RAM, kitap okuma, video izleme, hafif oyunlar ve internet gezintisi için mükemmel yeterlilikte olduğu belirtiliyor. Galaxy Tab A9, geniş ve yüksek çözünürlüklü bir ekran sunuyor. Bu ekran, kullanıcılara daha büyük bir görüş alanı sağlar ve medya tüketimi için idealdir. Bu model, genişletilmiş dahili depolama kapasitesiyle geliyor. Böylece kullanıcılar daha fazla uygulama, fotoğraf ve video saklayabildiğini belirtiyor. Galaxy Tab A9, önceki modellere göre geliştirilmiş kamera özellikleriyle donatılmıştır. Daha yüksek megapiksel değerine sahip arka kamera ve geliştirilmiş ön kameranın, daha net fotoğraflar ve video konferanslar için uygun olduğu söylenmekte. Negatif yorumlar. Güçlü özellikler ve büyük ekranın pil ömrünü olumsuz etkilediği söyleniyor. Yoğun kullanımda tabletin pil ömrü bazı kullanıcılar için yetersiz kalabilir, bu da sık şarj ihtiyacı yaratır. Tabletin ses sisteminin, özellikle yüksek ses seviyelerinde bazı kullanıcılar için tatmin edici olmadığı söyleniyor. Geniş ekran ve artırılmış batarya, tabletin ağırlığını ve boyutunu artırıyor. Bu durumun, uzun süreli elde taşınması gereken zamanlarda kullanımı zorlaştırdığı kullanıcılar tarafından belirtiliyor. Yoğun kullanım sırasında tablet bazen ısınabiliyor. Bu durumun, özellikle oyun oynarken veya video düzenleme gibi işlemciyi yoğun kullanan uygulamalarda ortaya çıktığı söyleniyor. Android işletim sisteminin bazı uygulamalar için optimize edilmediği söyleniyor. Bu da bazı popüler uygulamaların bu tablette sorunsuz çalışmasına engel oluyor.